4. Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa 58 Cevapları. Tuna Matbaacılık'a ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 4. Sınıf Sosyal Bilgiler Tuna Matbaacılık Ders Kitabı Cevapları. Sayfa Milli Mücadelenin ülkemiz ve milletimiz için önemi hakkında neler söyleyebilirsiniz? Cevap: Milli mücadele ülkemiz ve milletimiz açısından hayati bir önem taşımaktadır. Çünkü Türk milleti hiçbir şekilde esir olamaz ve manda altında yaşaması söz konusu olamaz. Türk milleti bağımsızlığı için canını verir. İşte bu nedenle milli mücadeleye kazanılacak ya da ölecektik. Büyük taarruzu gösteren aşağıdaki resim Anıtkabir'deki Atatürk ve Kurtuluş Savaşı Müzesi'nden alınmıştır. Resmi inceleyiniz ve altta verilen soruların cevaplarını defterinize yazınız. 1. Dumanların arasında koşan askerlerin ortak amacı nedir? Cevap: düşman askerlerini mağlup etmek. İkinci askerin elinde bulunan Türk bayrağı hangi değerleri simgelemektedir? Cevap: Türk milletini ve ordusunu temsil etmektedir. 3. Mustafa Kemal'in en üstte çizilmesinin nedenleri neler olabilir? Cevap: savaşı yönetmesi ve ona göre strateji ürettiğinin temsilidir. Dördüncü resimdeki kişilerden hangisiyle konuşmak ve ona neler söylemek isterdiniz? Cevap: Mustafa Kemal Atatürk'le konuşarak teşekkür ederdim. Beşinci sizden resme bir ad vermeniz istenseydi hangi adı verirdiniz? Cevap: Bir milletin özgürlük mücadelesi adını verirdim. 4. Sınıf Tuna Matbaacılık Yayınları Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa 58 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.